Sedef! Neşe! Siz niye kaldırmadınız, uyandırmadınız beni?
Neşe kıyamadı sana Hafize teyze. O kalkmadan kahvaltıyı hazırlayayım dedi.
<laughs> Öyle mi kız Neşe? <laughs>
Ben kuzineye kumpir koydum. Yanmasın, gidip bakayım.
Utandı. Vallahi billahi utandı Hafize teyze.
Utandırmam bakayım benim Neşe'mi.
Gonca sen de benimle geleceksin mi? Kumpirler yanmasın.
Hiç öyle parmak sallama bana. Alış kızım alış. Bak Emine'ye hepimizden hızlı çıktı vallahi. Yakında senin de kınanı yakarız elimize.
Neşe'ye kalsa olacaktı. Benim Süleyman'ımda iş yok.
Öyle değil mi Hafize teyze? Bak sen ya seninki tadilat işlerine girişmiş. Demek ki düğün yakında.
He öyle öyle. Sen şimdi Süleyman'ı falan bırak da sizin durumlar nasıl beni ondan haber ver bakayım.
Hangi durumla Hafize teyze?
De gidibe Sedef'te. Hangi durumla alacak kız? İsmail'i soruyorum işte. Sen el alemin gınısını garma pek meraklısın da senin gının ne zaman garcısın de bakayım bana.
Sen onu diyorsun.
He.
İsmail'i diyorsun.
Onu diyorum elbet. Şimdi bu sana gelip de demedi mi? Sedef seni babandan isteyeyim demedi mi?
Yani dedi demesine de ben biraz bekleyem dedim. Bir müddet tedavime odaklanmak istiyorum. Böyle şeyleri pek düşünmemeye çalışıyorum.
Sen de haklısın. Sizinki vakti gelince nasıl olsa olacak işlerden. Acele etmeye gerek yok. Sizinki goley. Birbirinizi sevdikten sonra goley.